Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın kızı Banu Ilıcalı ilk bebeğini dünyaya getirdi. Dört kızı olan elli bir yaşındaki ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı dede oldu. Ilıcalı'nın Seda Başbuğ'dan olan otuz yaşındaki kızı Banu Ilıcalı bugün ilk bebeğini kucağına aldı. üç yıl önce Efe Ceyhun'la nikah masasına oturan ve özel hayatını gizli tutan Banu Ilıcalı, annelik heyecanını da basından uzak yaşadı. Bir kız bebek dünyaya getiren Ilıcalı çocuğuna Begüm ismini verdi. Kızı Banu'yla doğumdan bir gün önce birlikte yemek yiyen Acun Ilıcalı, bugün torununu sağlıklı bir şekilde kucağına aldı. Güzel haberi ilk önce Acun Ilıcalı'nın yeğeni Ece Ilıcalı sosyal medya hesabından paylaştı. Ardından Acun Ilıcalı torununun olduğu haberini sosyal medya hesabından aramıza hoş geldin mesajıyla duyurdu. Ilıcalı'nın eski eşi ve kızları Yasemin ve Leyla'nın annesi Zeynep Yılmaz da küçük yaşlardan itibaren üzerinde emeği bulunduğu Banu Ilıcalı'yı "Bebeksin daha benim için melek yüzlüm" mesajıyla tebrik etti. Mütevazi duruşu ve magazinden uzak kalışıyla takdir toplayan Banu Ilıcalı'nın hastanedeki doğum masasının da bir o kadar mütevazi ve gösterişten uzak olması dikkat çekti. Doğum masasında ikram olarak hediyelik çikolata, loğusa şerbeti ve renkli makaronlar görülüyor. Bebeğin annesi Banu'ya çok benzediği de kulağımıza gelen bilgiler arasında. Biz de bu video kaçmaz ailesi olarak Acun Ilıcalı ve kızı Banu'yu tebrik ediyor. Begüm bebeğe sağlıklı uzun ömürler diliyoruz.